Sizinle birlikte Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabından cümle tercüme etmek istiyorum. Almanca'ya, Türkçeden Almanca'ya tercüme etmek istiyorum. Cümledeki kelimeleri hepsini Almanca'ya çevirdim bakın. Hemen çok daha kolay olsun diye. Fakat cümleyi Almanca'ya yazarken acaba bu tercümeler böyle, bu kelimelerin tercümeleri birebir alınır mı? Onu göreceğiz. Delikanlı, der Junge. Şöyle, der Junge erkek, genç. Genç erkek. Delikanlı diye bir kavram yok Almanca'da. Pek de öyle korkak, pek überhaupt. Bakın böyle bu kelimelerin tercümelerini görüyorsunuz ya, birebir bunları kullanacak mıyız? Tercüme ederken ona bakacağız. Pek de öyle korkak. Nicht einmal so ängstlich. Çekingen, schüchtern bir adam değildi. Nicht einmal so ängstlich, schüchtern war er nicht. Bir adam. Şimdi bu cümleyi Türkçeden Almanca'ya böyle çevirdiğimizde ama bitmedi, bitmedi. Hatta tam tersine. Hatta neydi? Şeyde? Sogar, hatta tam tersine, sogar, tam genau tersine das Gegenteil. Sogar, sogar genau das Gegenteil. Şimdi bunu böyle yapalım. Noktayı da koyalım. Sogar genau das Gegenteil. Biz de tam genau aynen böyle. Şimdi bu cümleyi bakın böyle yaptım ya. Bir dakika. Hani renklendirelim de değil mi? Ama bu cümlenin üzerinde çalışma yapmamız gerekiyor. Der Junge, der Relativsatz ya. O yüzden der nicht einmal so ängstlich, schüchtern bir adam değildi. Adam, bakın aşağıda Mann. Er war der Junge, der nicht einmal so ängstlich, schüchtern Der Junge, der nicht einmal so ängstlich, der nicht einmal so ein ängstlicher, bakın şimdi. Der nicht einmal so ein ängstlicher, schüchterner Mann war. Sogar genau, bunu da böyle yapalım. Sogar genau das Gegenteil. Der Junge, der nicht einmal so ein ängstlicher, schüchterner Mann war, sogar genau das Gegenteil. Bu cümleyi böyle tercüme edebiliriz. Değildi diyoruz ya, değildi. Bakın bu geçmiş zaman. Ist'in geçmiş zamanı. Değildi. Burada Verneinung var. Olumsuzluk var. İşte bu. Nicht. Böyle doğru. İkinci cümlemize geçiyoruz. Burada da kelimeleri böyle bakın tercüme ettik. Yalnız bu kelimeleri cümlede sonraki kullanacak mıyız? Göreceğiz. Yalnız bir süreden beri kara sevdaya benzer, sinirli, tedirgin hali vardı. Yalnız bir süreden beri. Hemen yalnız bir süreden beri, seit einiger Zeit. Allerdings seit einiger Zeit vardı, hatte er eine Kara sevda, Liebeskummer, Liebeskummer, ähnliche, benzer, benzer, sinirli, tedirgin bir hali vardı. Sinirli. Ne bakalım? Gereizt, verärgert. Gereizt burada daha iyi. Tedirgin, nervös. Gereizt ve nervös kelimelerini burada kullanabiliriz. Allerdings hatte er, şuraya koyalım hemen hatte'yi ikinci yere. Hatte er seit einiger Zeit eine Liebeskummer ähnliche. Allerdings hatte er seit einiger Zeit eine Einen Zustand, Zustand benzer hali vardı. Hali, Zustand. Allerdings hat er seit einiger Zeit einen Zustand, der Zustand maskulin Relativsatz, der kara sevdaya benzer, ähnlich einer Liebeskummer, der ähnlich wie eine die Liebeskummer, der ähnlich wie eine Liebeskummer sinirli, gereizt und nervös war. Allerdings hatte er seit einiger Zeit einen Zustand, der ähnlich wie eine Liebeskummer gereizt und nervös war. Var burada gerekmiyor. Buraya gereizt und nervös. Sinirli ve tedirgin. Allerdings kırmızı yapıyoruz. Allerdings hatte er seit einiger Zeit einen Zustand, der ähnlich wie eine Liebeskummer gereizt und nervös war. Var yok demiştik. Gereizt und nervös. Bitti. Tabii ki bitmedi. Çünkü burada bir fiil eksik. Allerdings hatte er seit einiger Zeit einen Zustand. Şimdi bakın şurada bir fiil eksik. Şu cümlede bu ana cümle, burada bir fiil var. Hatte. Fakat bu ikinci cümlede bir fiil yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü o fiili ben sildim ama başka bir yere eklemedim. Der ähnlich wie eine Liebeskummer war. Gereizt und nervös. İşte yan cümledeki fiili koymamız gerekiyor. Ve böylece bizim cümlemiz yukarıdan aşağı Türkçeden Almanca'ya çevirdiğimizde Allerdings hatte er seit einiger Zeit einen Zustand, der ähnlich wie eine Liebeskummer war. Gereizt und nervös. Şimdi bitti. Düşündüm, bir cümle daha tercüme edeyim dedim.
Hani bakıyorum hep kısa olsun videolar, 10 dakikanın altında olsun. Ama kim bilir bir daha ne zaman vaktim olacak da tercüme ederim diye düşündüm. O yüzden 3. cümleyi de birlikte tercüme edelim. Hayati işlerini yüzüstü bırakmıştı. Bunlarla uğraşmak bile istemiyordu. Eğer ki şöyle cümlenin kelimelerinin tercümelerine bakarsak böyle bunları acaba kullanacak mıyız? Bırakmıştı. Bu ne biliyor musunuz? Bu zaman şu zaman. Bakın hani duydunuz değil mi? Plusquamperfekt zamanı. Bakın. Çünkü niye biliyor musunuz? Bıraktı şu olmuş olsaydı şöyle. Bıraktı. Bu perfekt olurdu. Ve perfektin yardımcı fiili neydi biliyorsunuz? Hatte, hat, aufgegeben, aufgegeben. Bakın bu perfekt. Perfekt'i biliyorsunuz, öğrendiniz. Hatte de hat'ın neyi biliyorsunuz siz hani? Präteritumu. Hatte. Hat'ın Präteritumu. Also Plusquamperfekt neymiş? Bırakmıştı. Mışlı zaman. Bırakmıştı. Hatte yani hat'ın perfektini kullanırsak burada o zaman ne oluyordu? Mışlı zaman oluyordu. O da Plusquamperfekt. Biliyor musunuz? Aufgeben. Aufgeben'in Partizip ikisi. Bu da aufgegeben oluyor. Bakın çünkü G iki tane var görüyorsunuz değil mi? Hani niye? Bakın. Çünkü bu Infinitiv kelimesinde Türkçe'de master, aufgeben infinitiv kelimesinde çünkü. Aufgeben neydi? Tabii ki logischerweise bırakmak değil mi? Nasıl bırakıyorsunuz ama lassen kelimesi değil yani lassen fiili değil, öyle bırakmak değil. Nasıl bırakmak? Hayati işlerini yüzüstü bırakmak. Yani koy vermek, boş vermek mesela. O anlamda. Hayati işlerini yüzüstü bırakmıştı. Yüzüstü. Ha, yüzüstü bırakmak. Vernachlässigen. Vernachlässigt.
Bakın şimdi şöyle tercüme edelim. Hayati işlerini, hayati, diyelim ki lebenswichtig veya wichtig. Biz lebenswichtig diyelim. Niye? Leben hayat ya. Hayati, wichtig, önemli. Hayati yani lebenswichtig. Okey. İşlerini Angelegenheit denilebilir tabii ki. Denilir. Hı hı. Angelegenheiten çünkü Mehrzahl, Plural, yüzüstü bırakmak, vernachlässigen. Okey. Bunu böyle kullanmayalım. Bırakmıştı, hat aufgegeben kullanmayalım. Ganz einfach vernachlässigen diyelim. Vernachlässigen fiil bu ama bir tane sıfat. Okey, okey. Lebenswichtige Angelegenheiten vernachlässigt. Kim? O, er. Okey. Hayati işlerini yüzüstü bırakmıştı. Bunlarla uğraşmak bile istemiyordu. Er wollte istemiyordu. Er wollte sich uğraşmak, beschäftigen. Er wollte sich nicht einmal mit ihnen beschäftigen. Lebenswichtige vernachlässigt er. Şimdi bu cümle bilenler bildi, üzerinde çalışılması gerekiyor. Ben şimdi bunu böyle şöyle şöyle aşağı ineyim. Er vernachlässigte, bırakmıştı, bırakmıştı, bırakmıştı. Er hatte seine lebenswichtige Angelegenheiten vernachlässigt. Er wollte sich nicht einmal darum kümmern. Aha, gördünüz işte ne kadar görüyorsunuz değil mi? Bu eski cümleyi maviye boyayalım. Er hatte seine lebenswichtigen Angelegenheiten, hatte vernachlässigt. Bu Plusquamperfekt demiştik. Hatte vernachlässigt. Er hatte seine lebenswichtigen Angelegenheiten vernachlässigt. Er wollte sich nicht einmal, bakın burası aynı, mit ihnen, Böyle hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı. Bunu beğenmedik. O yüzden darum. Böyle doğru olması gerekiyor. Beschäftigen burada olmaz. Yanlış fiil. Doğru kullanmamız gereken fiil ise kümmern. Uğraşmak, uğraşmak, beschäftigen, sich kümmern demiştik. Ama hani neydi? Cümle neyi anlatmak istiyorsa ona göre hani fiili seçmemiz gerekiyor. Evet. Bakın burada da bunlarla diyoruz ya, olmaz. Darum, darum olması gerekiyor. Sich kümmern, bunu da göstereyim size. Sich kümmern. Bakın burada hani şurada var ya sich kümmern. Refleksif bir tane fiil. Okay. Er hatte seine lebenswichtige Angelegenheiten vernachlässigt. Er wollte sich nicht einmal darum kümmern. İstemiyordu. Bakın şurada olumsuzluk var. İstemiyordu. Olumsuzluk var. Nicht einmal. Bile. Einmal var ya buradaki bile. Sogar diye burada hani yazdık ya. Bile. Sogar şu cümlede yanlış olurdu. Er wollte sich nicht sogar kümmern. Olmaz. Okay? Nicht einmal. Bunu böyle şöyle şu şekilde kullanılacak. Okey. 3 cümle yetiyor. Çünkü zannedersem video bayağı uzun olacak. Yani 10-15 dakikayı geçecek. Bitirmeden önce size bir soru soracağım. Burada bir tane harf eksik. Buldunuz mu? Bilerek o harfi vermedim size. Çünkü neden biliyor musunuz? Böyle bu şekilde bu yanlış. Buraya N harfi gelmesi gerekiyor. N. Ve sebebini de size anlatıyorum. Neden? Çünkü Angelegenheiten ne demiştik biz? Angelegenheiten plural demedik mi? Seine lebenswichtigen Angelegenheiten, çünkü Angelegenheiten plural, çoğul. Ki eğer mesela Angelegenheit olmuş olsaydı, er hatte seine lebenswichtige Angelegenheit vernachlässigt. O zaman böyle olacaktı. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Pluralda N harfi koyuyoruz fakat singularda koymuyoruz. İşte bunu size videonun sonuna bıraktım.
Okey. Aslında yorumlarda yazmanızı da isterdim yani. Yani bu inceliği kaç kişi bildi merak da ediyorum aslında. Ya bu inceliği bilmek, böyle bir cümlede o bir harfi görebilmek harikasınız. Yapabildiyseniz eğer. Evet, ne yapıyorsunuz? Bir dahaki dersi bekliyorsunuz. Ne zaman olduğunu bilemeyeceğim. Vaktim olunca. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao, ciao.